Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren. Günün ikinci videosunda tekrardan karşınızdayım. Bundan önce bir PESMA videosu çektim. Bu videodan önce de onu yayınlayacağım. Şimdi günün ikinci videosunu çekiyorum. O videoda bahsettiğim gibi şu an benim kendi hesabım bu. Yani hani size vermeyi düşündüm çekilişle. Göstereyim öncelikle hesabı. Zaten birçok karakter açık ve hani hepsinin yıldız gücü var. Max vesaire. Şöyle zaten durdurup da bakabilirsiniz. Hem şimdi Brawl Stars videosu çekeceğimi söylemiştim. Hem o videoyu çekeyim. Hem de bu vermeyi düşündüğüm hesabı size tanıtayım diye anlatıyorum bunları haliyle. Hem biraz görev yaparız. Birazcık da işte sohbet, muhabbet, artık videoda eğleniriz. Yani hesap bu şekilde. Açılmayan zaten 4 karakter var. Spike, Amber, Meg ve Ash. Yani bunlar da zaten şöyle göstereyim bir dakika. Brawl Pass'te daha 40 gün var. Bütün şeyleri tamamlayınca şeyi açabiliyorum, Brawl Pass'ı. Ash karakterini de o şekilde açacağım. Ninja Ash aynen öyle. Yani Ash'i de açmış olacağım büyük ihtimal. Yani hesap bu şekilde gördüğünüz üzere zaten. Yani kendi uzun zamandır oynadığım hesap. Birçok karakterin max ve yıldız güçleri de mevcut. Hemen konudan sapmadan görevlere bakalım. Bir dakika şimdi tamam. Şunu bir yapacağım abi öncelikle. Şu bir aradan çıksın. Tamam. Bununla gidelim ilk oyunumuza. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Dediğim gibi hala video çektiğim uygulamalardan yani denedim, uğraştım. Hem oyunun sesini hem kendi sesimi vermeye ama oyun sesini kısmama rağmen aşırı fazla çıkıyordu. Yani bir şekilde nasıl oluyorsa benim sesim bastırıyordu. Ben de bir türlü şey yapamadım. Desteklesene kanki. Ha, tamam. Bizden biri ölmedi, tamam. Canımı biraz doldurayım. Bekle bekle, boşver, sıkıştıracağız. Bizden biri cortladı. Lan ölme lan. Ultim dolarsa bunların gerçekten affınıza sığınıyorum ama içinden geçerim. Has siktir lan, bu kadar salak olunmaz. Şu yaptığım sığırlığa bak. Kaç lan kaç. Bildiğin sığırlıktı yani. Onu nasıl becerdim bilmiyorum. Nadide bir. Kanki. Birebir kaldık. Canımı fullersen ben bunu alırım ya. Gerçekten alırım bu arada. Ultim de zaten doluyor. Ben alacağımı söylemiştim. Ama alamadım. Yani aldığım bir şey varsa o da. Yani şu an ağır.
<sighs> Göt oldum diyebilirim, evet. Yani bu laf bence şey olmaz. Lan ölme lan ölme. Destekle destekle destekle. Al işte ultiyi de yanlış yere attık. Abi böyle bir saçmalık olamaz ya. Otomatik basmamız salaklığına uğradım resmen. Bir insan bu kadar loser olamaz ya. Neyse bu maçta hatamızı telafi ediyoruz arkadaşlar. Birazcık dangalaklık yaptık orada ve rakip içimizden geçti. Ne varmış bizde? Brock var. Şu var, kuş var. Tamam yani. Abi iki ultiyi de fail attım. Normalde ben bunun bu şeyini, aksesuarını çok seviyorum. Çok iş yapıyor. Abi daha ilk elden mortladın ya. Yani bak şuraya bir ulti atarsan heh, aynen öyle. Neyse bizim Brock iyi ya. Salak değil. Yani iyi oynuyor. Ben böyle ufak ufak hasar alacağım. Ultimi dolduracağım. Adam resmen ölüme kafa attı ya. Bana mı yazdı? Neyse tamam. Zorlama kanki, boş. Canım bir dolsun da. Bak hasar Brock'tan o geri zekalı. Hala bana atıyor. Ulan Brock'un menzili uzun. İlk önce onu öldürmeye çalışsan ne salak bir adamsın sen ya. Kusura bakmayın, videoyu izliyorsa arkadaş. Birazcık dangalaklık seziyorum kendisinde. Heh, aynen kanki. Öyle ölürsün işte. Gülelim. Gülmedik. Ultimin dolmasına rağmen kaldı. Lan bu kırılmıyor mu? Yeni bir bilgi. Abi bu kadar hızlı nasıl eridim ya? Böyle bir şey olamaz. Ya resmen videonun azizliğine uğruyorum ya. Yani neden böyle olur anlamam. Gerçekten anlamam. Neyse bizim takım alır ya. Ben Brock'a güveniyorum. Ya Brock gerçekten iyi oynuyor. Maşallah dediğimiz 5 gün yaşamıyor. Kör olsa onu koklayarak atar oraya. Ben böyle bir şey gerçekten görmedim. Al işte. Ya şu eleman hiç güven vermiyor ya. Bak sen tip. Bak. At oğlum ultini bir köşeye. Tamam mis. Bak şimdi sağdan ultinden zaten karakter buradan böyle şey yapacak. Senin şu saçma yaratığın kuşun. Sen de soldan bastırırsan alacak alacak abi, alacak. Göster oğlum amcalara marifetini. Evet. Primo Punch. Aldı, helal olsun. Yani takım yıldızı tahmin ettiğimiz gibi. Şu 11 hasar verme görevini bir türlü yapamadım ya. Yani büyük ihtimal bir videoda anca bir görev yapabileceğim bu salaklıkla. Yani. Neyse biraz oyuna odaklanacağım. Çok konuştum biliyorum. Hani oyunun sesi de gelmiyor. Bari biraz konuşayım, insanlar belki eğlenir falan şeyin.
Biraz can topla. Allah'ın aşkına abi geri zekalı gitme işte. Zaten 3 kişiler hala saldırıyor ya. Bak ya. Al işte. Şunu bir öldürürsem canımı toplarsam süper. Gelin şimdi kızlar. Adamın bir de ultisi var oğlum. Ben şuradan bir kaçayım aga. En iyisini yaptım bence. Bence gerçekten en iyisini yaptım.
Like Superman, the one to find the strength in all that I was dealing with this life.
Tat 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 tat. Of. Gerçekten sıkılıyorum, Sabri bunalıyorum.
And if you keep me close, every minute in this hourglass.
Lan basamadım mı ben şeyi? Bence düşünce güzeldi ama uygulamada kötü oldu. At şu ultini artık. Bir de hani ultiyi böyle ileriye atıyor ya, dibine bırakmıyor salak. Gerçekten stres oldum ya gerçekten. Neyse bu bul görevini bırakıyorum zaten, bir tanesi yeter yaptığımız. Daha uğraşamayacağım. Bu bul hasar verme görevi kalsın. Şimdi aynen Piper varmış. Şunu bir aradan çıkartalım hemen. Piper'ı aldık. İyi tamam. Yani Piper'ın oynayabileceği bir map.
My soul when I
Zınk zınk. Şimdi gerçek oyunculuğumu konuşturma zamanı.
you move the clouds to stop me from hitting the ground, and
Gördüğünüz nasıl var ya pa pa pa.
for this love.
Sen o zehirle ölürsün diye düşünüyorum büyük ihtimal ama. İnce bir vuruş zınk.
Close every minute in this hourglass you hold.
Hadi gel.
Oh, and when I fall too deep, you be there and I wait to save me. A superhero in
Bu yaptığım salaklıklar. Şerefsizler orada. En azından birini aldım. Ya şu Rico aslında kendini biraz tanklasa. Biz şeyle halledeceğiz ama. Aga biraz durmam baba ya. Abi adam bir kere zaten kafadan salak.
to save me.
Yok ya içimizden geçtiler. Lan bir ulti at oraya. Gerçekten takım çok kötü ya. Yoksa ben ya taşımaktan kambur oldum. Ben de kötü oynadım ama bence şu ikisinin arasında daha iyi oynadığımı düşünüyorum ikisine nazaran. Baksana kendi deli gibi yaptı ya. Gerçekten deli gibi yaptı. Lan bize yıldız oyuncu bile vermedi. Bir düşman. Neyse Allah aşkına kabul etmeyin. Bir de beni reddediyorlar. Öyle bir lüksleri var yani beyimizin. Yapacak bir şey yok. Karşıda da Penny ve şey var.
Burada Frank gitmez ki ama ya. Neyse en azından tank yani. Hasarı şey yapar. İnce vuruşlar deniyorum ama bir türlü olmuyor. Canım benim öleceğin işte. Has siktir lan. Üst üste bu kadar çok fail olmam gerçekten şans ya, tesadüf.
You used to stop this world from spinning.
Seni şuradan alalım canım benim.
Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing.
Kapı çaldı ama kapıya bakamayacağım.
Like
Gerçekten bakamayacağım yani. Umarım faturacı falandır.
you keep me close every minute in this
Ya da baksam mı? Bir dakika. Böyle de olmaz be kardeşim. Biraz işimize faturacıymış. Kapıyı birisi açtı, otomobil sesini duydum. Anladık abicim ya. Anladık ya. Bu mantığı ben anlamıyorum ya. Giriş kat diye niye herkes bizim zile basıyor ya? Bu nasıl bir düz mantıktır? Burada sanki biri oturmuyor. Aga gidip gidip ölüyoruz. Ya benim kupam da yüksek değil. Niye böyle salaklar denk geliyor? Gel Allah aşkına gel. Allah'ın aşkına gel. Of, ince bir vuruş. Frank lütfen kaç. Vallahi kaç lan. Kaç oğlum kaç, boş ver. Alırız biz 3 taneyi lan. Geri dur lan. Neyse neyse. Frank'in tanklaması gereken hasarı ben tanklıyorum. Tam 8 tanemiz var. Onu sana yedirtmem oğlum. Alırsınız onu. Lütfen alırsınız onu. Frank benim var ya böyle ömrümden ömür çektin ya. Gerçekten ya. Ya resmen 19 yaşından böyle bütün yaşam enerjimi çektin ya. Yok abi, takımı taşımaktan hep böyle. Ya resmen belim kambur oldu ya. Başka bir şey değil. Ya bugün işte hiçbir şey yapamayacağız. Şuna bak. Hiçbir görev yapamamışız ki. Neyse şuradan. Bir de bunu deneyelim. Bibi'yi deneyelim yani. Bence Bibi iş yapacak. Karşında o tamam, süper. Umarım doğru şeyle girmişimdir. Evet. Doğru yıldız gücü. Kanka yanlış anlama ama içinizden geçeceğim.
Bu video kaydını açınca ben loserlaşıyorum, anlamadım. Adamlar bir kere şey yaptı ya. Türk. Oturttu ya sistem, baksana. Pardon. Ne oluyor lan?
You used to stop this world from spinning.
Anasını satayım, neydi lan öyle?
Like Superman, you were the only one to strengthen all that I was dealing with this life like kryptonite.
Ben dolsun şu şey. Artistik yapıyordunuz lan.
And if you keep
Alırsın onları, o kadar şey yaptım. Hadi kaç. Geri kaç, geri.
you hold
Geri kaç. Ha. Ben onu buraya yaklaştırmayacağım.
a superhero in a superhero.
Ah bir kaçsaydım. Neyse bak. Bizim fazlamlar, lütfen ölmeyin. Bir maç kazanalım videonun şeyini artık. Yani gelen geçen yapıştırdı. PES videosunda da bir spoiler vereyim. Orada da yapıştırdılar. Yani yapıştırdılar <laughs> derken biraz kaba abi, yendiler. Şu ultisi o kadar sıkıntı yarattı ki. Gitme lan, gitme, siktir et, gitme.
And if you keep me close, a minute in this hourglass,
Bir ümit lan. Oğlum ben niye takıldım anlamadım ki anasını satayım. Ulti açan benim takımımın oyuncusu ya. Allah Allah. Yeneriz diye girdiğim maçta adamlar gene içimizden geçti. Ben böyle bir saçma video görmedim. Neyse çok da uzatmayayım. Zaten amacım videodan ziyade hani oynamış olduğum ana hesabımı size tanıtmaktı. Dediğim gibi hani çekilişle vermeyi düşündüğüm için. Burada tekrardan durdurup durdurup bakabilirsiniz. Zaten birçok karakterin yıldız gücü de var. Yani eşi de zaten açacağım. Brawl Pass satın alıp. Yani onun dışında 3 karakter eksik. Eksik yalnız. Yani eksik. Bir Türkçe'ye bakar mısın? Eksik. <laughs> Spike, Amber ve Meg. Bunlar da dediğim gibi zaten kutulardan çıkartma olasılığı bence bir hayli yüksek yani. Şu alt kısımda, ödüller kısmında bir sürü şey var. Üst kısımda pardon, alt demiş. Bir sürü mega kutu vesaire var. Her neyse. Yani söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Videoyu noktalandırıyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.